Son günlerde dolar kurunun yaşanan dalgalanmalar nedeniyle sıfır telefon piyasası da yükselmiş durumda. Pandemiye bağlı olarak tedarik sorunu nedeniyle sıfır cep telefonu fiyatları cep yaparken ikinci el telefonlara ilgi arttı. Vatandaşın ikinci el telefon alırken dikkat etmesi gereken hususlara değinen esnaf Seyfettin Ballı, 10 yılı aşkın telefon satışı yaptığını belirterek ikinci el telefon alırken müşteriye karşılıklı güven duyulması gerektiğini söyledi.
10 yıldır bu sektörün içindeyiz. 10 yıldır GSM işiyle uğraşıyoruz. Servis geçmişimiz bulunuyor. İkinci el cihaz alırken ilk öncelikle müşteriden güven duymamız lazım. Müşteriden güven duyduktan sonra mutlaka cihazın faturasının, kutusunun, aksesuarlarının tam olmasına dikkat ediyoruz. E-mail sorgulaması kesinlikle yapıyoruz. En önemli husus budur. BTK'nın kendi sisteminden cihazın geçmişini sorguluyoruz. Herhangi bir kayıp, çalıntı ihtimali olduğu zaman kesinlikle cihazı almıyoruz. Mümkünse emniyete bildiriyoruz bu cihaz kayıptır diye. O şekilde teslim ediyoruz.
İkinci el telefon alırken 3 sorgulamanın önemli olduğunun altını çizen Ballı, öte yandan son günlerde telefon bataryalarının patlamasına neden olan unsurlara değindi.
Müşteriler alırken cihazı mutlaka güvendiği yerlerden alsınlar cihazları. Mutlaka cihazın kutusundaki e-mail ve faturadaki e-maili telefonla eşleştiğine dikkat etmeleri lazım. Bu üç parçanın birbirinden uyumlu olması lazım. Fatura, kutu, telefonun içindeki e-mail numarası. Bunların birbirine eşleşmesi lazım. Bu üç hususu inceledikten sonra telefonun genel bir incelemesini yapıyoruz. Mutlaka cihazı inceliyoruz. Kasasını, çerçevesini, cihazın daha önceki geçmişini, servis geçmişini, onarım görmüş mü, görmemiş mi? Çünkü müşteriye sattığımız zaman varsa değişen bir parçası ona göre bu parçası değişti diyoruz, öyle sunuyoruz müşteriye. Batarya konusunda ise pil sağlığı diye bir uyarı sistemi var. Çok fazla düşmüşse ya da fiziksel olarak batarya şişmişse, bariz görünüyorsa direkt onarım yapıp o şekilde müşteriye sunuyoruz. Bataryalarda şişkinlik hissettikleri an telefonu şarjdan çekmeli. Batarya eğer telefondan ayrılıyorsa ayırtıp o şekilde teknik servise ulaşması lazım. O şekilde kullanmamaları gerekiyor. Orijinal kullanılmayan şarjlardan kaynaklanıyor bu. Ve bataryalar gereğinden fazla amper güç uygulandığı zaman şişmesi daha kolay oluyor, daha basit oluyor. O yüzden mutlaka orijinal şarj kullanmalarına dikkat etmeleri lazım. Ve bataryada şişkinlik hissettikleri an telefonu kullanmamaya gayret göstersinler. İkinci el cihaz alımlarında mutlaka müşteriye ikinci el satın alma belgesini imzalatıyoruz. Bu belgede müşterinin kişisel bilgileri, telefon numarası yer alıyor. Cihazın e-mail numarası ve müşterinin hangi tarihte bize sattığı. Cihazda herhangi bir daha önce suç unsuru oluşturacak bir şey varsa bu belge bizi kurtarıyor ondan. Sıkıntı yok.